Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te Fast Box Blur ve Displacement Map efektleri ile ekranda görmüş olduğunuz gibi fotoğraflarımızı nasıl 3D yapabiliriz onu öğreneceğiz. Şimdi ben bu fotoğrafla yapmak istiyorum. İlk başta yapmamız gereken gelip şu composition ismini bir değiştirelim. Map diyelim buna, hangisi olduğunu bilmek için. Ondan sonra gelip burada fotoğrafın hepsine bir dikdörtgen çizdim ve rengini tamamen siyah yaptım. Gördüğünüz gibi ve buna arka plan ismini verdim. İsim verin ki karışmasın. Alta koydum. Ondan sonra dışarısını seçin, başka bir shape layer ve kızın etrafında bir şekil çizin. Çok da özenmenize gerek yok. Sadece etrafı olsun yeterli. Bunun da gözünü kapatın daha rahat çalışabilmek için. Evet, bu şekilde bunu çizdik. Gözünü açtık bu şekilde ama simsiyah olmasın. Birazcık rengini değiştirin. Şuralara falan getirin. Mesela 20 20 20 iyidir. Getirdikten sonra ismini değiştirin ve kız diyelim buna da. Ve şu anda fotoğrafı kapatırsak şöyle bir şeyimiz var. Şimdi bakmamız gerekiyor. Neresi bize daha çok yakın ve neresi bize daha çok uzakta. Bize şu anda elinin şu kısmı en yakın olan kısım, kameraya diyelim. Kameraya en yakın olan kısım dirseği. O zaman buraya başka bir şekil çiziyoruz. Dediğim gibi çok da özenmenize gerek yok. Sadece renkleri daha düzgün seçebilirseniz daha iyi olacaktır. En yakın olan kısım bu. O zaman daha parlak yapmam lazım. Neresi kameraya daha yakınsa orayı daha çok parlak yapıyoruz. Dirsek adını verelim buna. Aşağısına getirdim ve başka bir şekil oluşturuyorum. Şimdi elinin devamını, hani devamı derken şu kısmı, bir de göğsü var. Onunla birlikte aynı renk yapabiliriz onu. Bu şekilde yapabiliriz. Başka bir yer yok. Bunu şimdi birazcık daha koyu renk yapmamız lazım. Çünkü daha uzakta. Bu şekilde buna da el diyelim ve aşağısına getirdim. Bakalım neyimiz varmış. Şunu dirseğin altına getirdim ki dirsek daha üstte gözüksün. Daha iyi olabilir. Ne kadar renkleri daha özenle seçsek daha güzel olur. Şimdi gelip bize daha yakın olan kısım yüzü ve elinin şu kısmı. Bize daha yakın olan kısım yüzü şu anda. Yüzünün hepsine, ama resminizi seçmeyin, maske oluşturur yoksa yanlışlıkla. Yüzün hepsine bir şekil çizelim. Gözlüğü dahil etmenize gerek yok, onu sonradan çizersiniz. Bunu çizdikten sonra bu elin arkasında olduğu için mantıken birazcık daha koyu olması gerekiyor. Gelip bir tık daha koyu yaptım bunu. Çok az fark var. Şimdi buna yüz adını verelim. Getirdim alta ve şu anda burnu bize en yakın olan kısım. O zaman burnunu seçtim ve çizdim bu şekilde.
Rengi daha parlak olmalı. O zaman daha parlak yaptım ben de. Bakalım neyimiz varmış. Kapattım fotoğrafı. Evet. Rengi iyi. Kameraya daha yakın olan kısımlar daha parlak olması gerekiyor. Burun dedim ve aşağısına getirdim. Dudakları için de aynı şekilde bir şekil oluşturuyorum ve evet, buna dudak adını verelim. Fotoğrafı kapattım. Neyimiz var? Şöyle ama birazcık daha koyu olması gerekiyor. Çünkü burundan daha uzakta. Evet, böyle iyi. Fotoğrafımı açtım. Gözler de aynı şekilde uzakta. Hatta yüzden bile birazcık daha uzakta oldukları için yüzden birazcık daha koyu yapmamız gerekiyor. Fotoğrafınızı kapatın. Daha koyu olacağı için getirdim aşağısına ve gelip yüzün rengini alın. Aldıktan sonra bir tık aşağısına getirin ve daha koyu yapın. Ondan sonra şunu kopyalayın. Gözler için aynı shape'lerin içinde oluşturduğum şekilleri. Gelip diğerini seçin ve kodunu şuraya kopyalayın. Bu şekilde gözler içinde oluşturduk. Gözler adını da verelim buna. Aşağısına getirdim. Çenesi de bize daha yakın aynı şekilde ve şu yanağı diğer yanağına göre daha önde duruyor. O yüzden çene ve yanağı içinde oluşturacağız. Ya da hepsi için birleşik yapalım. Şöyle bir şekil oluşturdum. Fotoğrafı kapattım. Dudağa yakın bir renk olması gerekiyor. Dudağın rengini aldım ve bir tık daha koyu yaptım. Evet, olabilir. Yanak ve çene diyelim buna da. Alta getirdim. Gözlüğü var. Bir de saçları var. Başka bir yer kalmadı sanırım. Bir de şu eli birazcık daha uzakta. Onu da ayarlayacağız. Boynu için de ayarlamamız gerekiyor. Evet, şimdilik boynunu yapalım. Ama şeklinizi seçmeyin. Başka bir shape layer. Boynu için oluşturdum bu şekilde. Birazcık şu kısmı ayarlayın. Evet, böyle iyi. O tarafı kapatın. Yüzden daha koyu olması gerekiyor. Çünkü boynu yüzün arkasında. O zaman şu şekilde olabilir. Boyun dedim buna da. Alta getirdim. Ama boyun yüzün altında olsun. Bu şekilde. Şimdi saçlar için de aynı şekilde oluşturmamız gerekiyor. Buradaki saçlar yüzün önünde. O zaman saçları içinde oluşturuyorum ama saçlarının şu kısmı bize daha yakın olan, bana şurası daha yakın geliyor. Şu şeklinizin gözünü kapatın. Daha iyi bir maske oluşturabilmek için. Buradaki saçları da seçtim. Gerçi buradaki saçları seçmeyeceğim ya. Bunlar yüzün arkasında. Bu şekilde burayı da seçelim. Evet. Şimdi shape'lerimi açtım. Bunlar yüzden daha parlak olması gerekiyordu. Yüzün rengini aldım ve çok az daha parlak yapıyorum. Evet. Bakalım neyimiz var. Evet, böylesi iyi. Buna da saçlar adını verdim ve yüzün altına getirirsek daha iyi olabilir. Açtım fotoğrafımı. Şimdi saçların şu kısmı var. Daha büyük oluşturun. Sonradan yerini değiştirerek diğer nesnelerinizin arkasına geçer. Sıkıntı olmaz. Buradaki saçları da seçiyorum.
Tamam, böyle iyi. Kapattım fotoğrafımı. Bunlar yüzden birazcık daha koyu olması gerekiyor. Çünkü yüzün arkasında ve daha uzakta duruyor. Yüzümün rengini aldım. Bir tık daha koyu yaptım ve buradaki kodu kopyalayarak diğer şeklime de veriyorum. Bu şekilde. Buna da diğer saçlar diyelim. Ve yüzün altına getirdim. Saçların da altında. Evet. Şimdi eli kaldı. Elinin şurası var. Bir de şu kısım var. Elinin şurası için yüzün rengini verebiliriz ama çok az daha koyu olabilir. Bu şekilde fotoğrafımı kapatıp rengini yüzden aldım ve yüzün daha koyusu olabilir. Evet. Şimdi son olarak da buna ad verelim. El 2 dedim. Elin altına getirdim. Şu kısmı da aldıktan sonra artık işimiz bitmiş diyebiliriz. Omzuyla beraber alalım. Tamam. Bunun rengi birazcık daha koyu olsun. Evet. Şimdi bitirdik. Böyle iyi gibi. Şimdi yapmamız gereken şey, fotoğrafımı kapattım ve gelip fotoğrafımla başka bir composition oluşturdum. Oluşturduktan sonra map composition'ımı da getirdim şuraya ve fotoğrafımın gözünü kapattım. Buradan Fast Box Blur efektimi getirmem gerekiyor. Fast Box Blur dedikten sonra getirdim efektimi bulanıklaştırmak için ama çok bulanıklaştırmayın. Sadece aradaki çizgiler gözükmesin, o kadar. Bu kadar olabilir. Bakın aradaki çizgiler gözükmüyor ama renkler gözüküyor. Bir de kenarlarda sıkıntı oldu. Bunu halletmek için şu tiki açtım ve bu şekilde oldu bu. Şimdi bunun gözünü kapattım ve fotoğrafımı açtım ve buradan Displacement Map diye bir efektimiz var. Yazdıktan sonra çıktı. Fotoğrafıma ekledim. Benden bir map istiyor. Geldim ve seçtim onu. Kaliteyi şimdi birazcık arttıralım daha iyi görebilmek için. Ve buradan bu sayıları değiştirirsem bana 3D bir şekil veriyor. Gördüğünüz gibi. Ama şeklini bozmasın. Bakın şuralarda bozuyor. Buna bir animasyon verebiliriz çok güzel bir şekilde. Sıkıntı olursa da kenarlarda boyutunu değiştirin bu şekilde. Evet. Şimdi ben gelip bakın şuraya kadar geliyor. 24. Aşağısı da böyle olsun. İş yapıyor buraya kadar. Ama biz gözlüğünü oluşturmayı unuttuk. Gözlüğü içinde oluşturalım bir şekil. Gözlüğün rengi burun gibi olmalı ama burundan bir tık daha koyu olmalı. Çok az daha koyu. Evet, böyle iyi. Ve bunu gözün altına koyarsak gözleri de bu şekilde gözüksün. Ama yanaklar gözlüğün altına gelsin. Evet, bu şekilde.
Şimdi gelirsek daha iyi bir performans görebiliriz. Keyframe verdim. İkinci saniye geldim. Bunları eksi yapalım. Eksi 37. Bunu da 24 yapalım. Bakalım. Bakın şu şekilde bir fotoğraf yapmış olduk. Gördüğünüz gibi 2D fotoğrafı 3D'ymiş gibi gösterdik. Bu kısımda sıkıntı olursa daha iyi renklerinizi ayarlayabilirsiniz. Deneye deneye. Gördüğünüz gibi birazcık daha da uzaklaşırsak şurayı açalım hatta. Şu an elimizde olan bu. Bakın şuralarda sıkıntı var. Bunları halledebilirsiniz. Birazcık renkleri daha iyi ayarlayarak. Mesela gelip şu dikdörtgeni az daha büyütün. Şuraları da alsın. Birazcık büyüttüm. Ve şimdi daha iyi olabilir. Gördüğünüz gibi. Evet, taktiği bu. Deneye deneye daha iyisini yapabilirsiniz. Ve buradan animasyon verebilirsiniz buna. Ben hızlı bir şekilde yapmak için çok özenmedim ve maskeleri hemen yapıp geçtim. Renkleri de öyle. Bakın ama yine de güzel oldu. Olurmuş. Ama gördüğünüz gibi yine de 3D gözüküyor çok güzel. Kendinize de yapabilirsiniz. Bu dersimiz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Kendinize iyi bakın.